Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Hepsiburada.com'da satıcıya nasıl soru sorabiliriz konusu. Bakın böyle bir kedi maması var. Şimdi kedi maması ile ilgili ne sorabilirim? Atıyorum son kullanma tarihini sorayım. Şurada bakın satıcıya sor butonu var. Buraya tıklıyorum. Alt tarafta yine bir buton açıldı ki daha önce sorulmuş sorular da var burada. Satıcıya sor butonuna tıklıyorum. Satıcı not burada zaten yazıyor. Hangi konuda yardımcı olabiliriz? Seçim, ürün özellikleri, teslimat ve kargo. Ben ürün özelliklerini seçeyim. Detayları satıcıyla diyor, paylaşın diyor. Yazayım. Merhabalar, bana gönderilecek ürünün son kullanma tarihi nedir? Teşekkürler. Şöyle yazayım. Şöyle, evet. Soru sor butonuna basıyorum. Sorunuz iletildi. En geç 2-3 gün içerisinde sorunuza dönüş yapılacaktır. Sorularınızı destek taleplerim sayfasından takip edebilirsiniz. Aynı zamanda maille de bildirim gelecektir. Peki nerede bu destek taleplerim? Hemen ona bakalım. Hesabın menüsü üzerinde durdum. Bakın alt tarafta destek taleplerim yazıyor. Tıklıyorum. Burada destek taleplerim, satıcı sorularım, bir de eskiyi yenile diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorum. Satıcı sorularıma. Az önce bu ürünle ilgili sormuştum. Bakın son güncelleme 31 Ağustos Çarşamba, şu anki tarih. Mesaj numarası demiş. Soru durumu yanıt bekleniyor. Satıcı. Burada da sorduğum soru. Tıklıyorum detayına. Detayda ürünün resmi, satıcının adı, ürünün adı, sorduğum soru, alt tarafta da yanıt bekliyor yazıyor. Yanıt geldiği zaman da zaten yine buradan yanıtınızı görebilirsiniz.
Videoyu sonlandırmadan önce Hepsiburada'nın verdiği cevabı ben sizinle paylaşmak istedim. Bakın sorunuz yanıtlandı şeklinde böyle bir konu geldi. Sorunuz yanıtlandı. İçeriğine tıklıyorum. Gelen mail bu şekilde. Bakın ben son kullanma tarihini sormuşum. Satıcı da merhabalar, son kullanma tarihi 2023'ün 4. ayıdır demiş. Bakın alt tarafta diğer detaylar da yazıyor. Konuşmaya git diyorum. Bu şekilde ilgili talep sayfasını açtı. Buraya zaten şuradan da gidebiliyorum. Hesabımın üzerinde bekledikten sonra destek taleplerime geliyorum. Satıcı sorularım kısmına geliyorum. Bakın burada soru durumu yanıtlandı yazıyor. Tıklıyorum. Alt tarafta yanıtlanan sorunun cevabı bu şekilde.
Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.